Aa, kapattın mı? Bir daha yap.
Dur, yayını başlattım. He şimdi yaptım he.
Tamam.
Şimdi şimdi gel gel.
Yüklemeler. Bir saniye.
Şimdi bak, şimdi bak.
<laughs> Bu ne oğlum?
Nasıl lan? Oha.
Ha, dur.
Bomba kuruldu.
Mevlutekin Can.
Beyler selamünaleyküm.
Hah tamam. Gözüktü gözüktü.
Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam. Oğlum benim vallahi bilgisayar kafayı yedi ha.
P basma.
Yayındayım.
Şu an gözüküyor. Ses duyuyor.
Evet yayın. Sen yayının sesini de kapat, Discord'tasın sen.
Bombayı kur ve patlat.
Abi bir saniye. Sessiz olsunlar da. Ben de şey yapabilirim.
Oğlum benim sinirim sıkıntı.
Abi iki kişiler. Tamam, iki kişi gitti.
Hesap çekiliş. Şu an oynadığım hesap çekiliş. Onunu.
Bana kanka bana versene la.
Aşağıda vurdu, helal olsun. Ne yapıyor lan adam? Katıl çekilişe.
Çekiliş sonucu çekiliş sonucu Talha Can kazandı.
<laughs> Ya. Katıl, like ve abone ol. Katılırsan like atman lazım.
Bomba kuruldu.
Tamam olurum.
Abone olup hesap adını yazman lazım.
<laughs> Ne adı mı?
Nickini yazacaksın, oyun nickini yazacaksın.
Abi yapma be. Abi yapma be.
Oğlum sen mi öldün lan?
Öldüm ya lan.
Vay sen.
Ya-
Oğlum ben şu sesi kapatamıyorum, deli olacağım.
Şu an ben önceden şey yaptığımı görüyor. Bak bak.
Biraz ben oynuyorum, sonradan geliyor işte ekran.
Aynen bak görüyor.
Ben onu bilerek heh yaptım hele şükür ya. Beyler üzgünüm sizi rahatsız ettiğim için de. Bas konuş takılı kaldı yaptım.
altı, beş. Hadi bir daha yap.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Kanka P bas sen. P. Sen konuşma, P bas sen.
Şu an iki kişi oynatma listesi.
Bombayı kur ve patlat.
Sohbet hızı. Sohbeti bir şey yazmıyorlar ya.
Ya, ya yazarlar belki oğlum.
Ya. Açık. Kamera yok gel.
Kanka sonra da ben mi açsam ne yapsam?
Sana göstereyim aç. Benim bilgisayar kötü olduğu için.
Olur.
Lan adam burada. Lan haberim yoktu ya. Benim de adam şeyden geliyor.
Abi be- be- benim girişim biraz farklı olabilir.
Şeyden midden geliyor. Midden geliyor.
Ya yine mi tek başımayım?
Şimdi Taha Can.
Şu an görüyor musun?
Şu an ben seni izliyorum.
Şu an chatten mi izlesene beni.
Seni bir chatte de izleyeyim bekle.
Oğlum ben ta şeydeyim lan.
Zula kazandı.
Oo.
Şimdi geliyor.
Görüyor musun? Şeyi izle bir de.
Görüyorum şu an sen bombayı kurdun. Şu an gidiyorsun.
Şu an telefonu izle, telefonu. Bombayı vurmadım. Şu an öldüm.
Öldün mü?
Ya bizim şey.
Oğlum bir kaç dakika geç çekiyor doğru ya.
Abi sen şeyde sorun var.
Ben az daha seni izliyorum. Oğlum telefonda seni izleyemem ben.
Ben kendimi izliyorum.
Allah belanı versin. Ya elime hep bıçak ya da şey gelince geliyor.
Ya intihar edeceğim.
Oğlum sınavadan girdim bak.
Az kaldı intihar edeceğim.
Ben sana dedim şey yapalım, görev yapalım.
Kanka görev boş ver.
Sen elit misin? Allah gel sen mi kaldın? Zümrütsün.
Aa,
Artı olmaz, artı altı olmaz.
ah be oğlum, arkalı önlü
Zula kazandı.
Aldı.
geldiler. altı sıfır ya.
Oğlum ben hiç ısınmadan girdim biraz ısınmadan.
Tamam. Lan yine, Lan yine siz ölün ya.
A bir çektim lan, sinirlendim, A bir çektim. Şaka maka. Abi elimizde bu desen var.
Bak görüyor musun? Şimdi kendimi izliyorum şeyden de. İki kişiler. Ne yapabilirim?
Oğlum adam bana küfür edecek bana şimdi. Yayın olsa var ya acayip bir şey olur mu?
Arkadan geldi. Dur yemek yiyeceğim. Geliyor.
Çocuk. Lan ya yok mu? Traktör dikkat et, traktöre pusuyordu. Bak önünde çenek, arkanda Çanakkale şey deseni var. Bu adam bende bak bak gidiyor. Takıla takıla.
Bomba kuruldu.
Aa, bıçak bir de. Talha. Alama. Kanka kendi bak sen. Tamam o da orada.
Geldim.
Tünel gelecek. Tünel tünel.
Yine bıçak yemişsin lan.
He birisi bıçak yedi. Bu ne ara geldi lan?
Yayından izliyor.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
E, ben bu maçı aldılar yani. Sıçtık biz. Yani biraz geç yani.
Hmm.
Onu düzeltemedim.
Allah aşkına.
Bak sniper'da oynuyor.
Hmm.
Hadi kes lan seni izliyorum ben. Aldı birisini helal.
Gördün mü?
Şu an sen kendini izlersin. Ne yaptın? Adamsa şöyle bomba atayım.
Bir kişi kaldı.
Adama göz attık.
Ağzına. Aa ben Martu çaldım.
Gladio kazandı.
Ona da mı sen attın? Yap.
Hmm. Hmm.
Kafana. Bize de biz kill sal. Valla Bora çeker giderim.
Bombayı kur ve patlat.
Oyunu satarım bak. Aa hakikaten Bora çektim.
Çık hadi.
Tamam.
Bu tünel gelecek.
Noskop açılmış mı? Vallahi. Nereden geldi? Kısa mı geldi?
Abi bir şey.
Ana.
Lan yayına küfür etme.
Telif yer miyim lan? Al kardeşine vermiş ya. Üf. Ya basa basa kardeş gelin bizi bulun. Alın burada bize. Kardeşine verme Allah'ına da bot musun? Yoksa klavyen mi bozuldu? Ne oldu? Yürüye desene ne yapıyorsun? Ay kör olacağım.
W'ye bas akıllı.
Daha yeni mi başladın? Hadi kanki. Hesap çekiliş bu hesap çekilişte YouTube yayına gelirsiniz.
Mal ya.
Hesap çekilişe katılabilirsiniz.
Biz bu hesabı <clears throat> hesabı alalım. Aklının hesabını yatırıyor diye alalım.
Zula kazandı.
Olur mu? <clears throat>
Oğlum adamlar sekiz bir yeniyor lan.
Bomba bölgelerini koru.
Lan bana ver bana. Abone olayım. Sonra ne, ne ismiydi lan o? Instagram mı?
Instagram değil. Oyun linkini söyle ben sana vereceğim.
Lan oyun linkini şey yaparız da yayını açar. Ben abone olayım.
Like at.
Bildirimleri açalım. <laughs>
Aldım birisine.
Beyler şaka şaka. Bizde yetmiş sekiz, yetmiş iki level var.
O da benim. Ay, o da benim.
Hı.
E, Alman o da benim hala.
Oğlum en fazla iki kişi lan. Ben bu linki atsana bir.
Bomba kuruldu.
Öldüysen.
Kaç kişi var yayında bir söylesene bana.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
İki kişi. Dur bir de ben aç.
Tek başınasın.
Yani yapayım. Aa, Emin de gelecek.
Tek kaldım. Sıçtım.
Dur.
Eminim gelecek.
Ee, birazdan.
Ben anlam iki saat sizden bunları nasıl alayım artık çabukla.
Dur ben şeyi açacağım. Dur. Arama şeyi açayım.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Hem yayındayız.
What?
Emine de diyek.
Zula kazandı.
Çok bağırma.
Oğlum bu nereden biliyor benim yerimi ama hepsine kafa atayım.
Bomba bölgelerini koru.
Arkalıyor beni. O kesin kısa yapısı var ya. Artık var. Tamam yap geldi. iki B geldi, iki B geldi, iki B geldi, iki B geldi. Allah'tan iki B geldi dedim.
Ne demiş? yetmiş iki level neydi lan? Reis miydi?
Bomba kuruldu.
Kim?
Benim rütbe reisti değil mi şey? yetmiş iki.
Ne la? Değil.
Bir şey yok. Yok oğlum bir şey yok.
Adam sikin üstünden attı lan.
Hani var rütben ne demiş yetmiş iki de ne derleme şey mi onu tam şey yapamadım.
Maçı kaybettin.
Bakar. Ya gel ya şey yapak ya.
Maçı kaybettik. Kanka sen yayını kapat, şeyi at bir de ben yapayım.
Ben sana Discord adını attım.
Adı değil, adı değil. Sen kapat bir de ben aç.
Yayına chat'e biri yazan var mı?
Rütben ne demiş? Kanka sen yayını kapat, şeyi at. Dur. Attın mı bana linki? At.
Sana Discord adını attım kanka.
Dis Discord adı değil.
Discord'dan özelden attım.
Linki var ya, link atamadın mı? Glow on yedi Raptor dersen.
Linki attım, bekle ya. Şuradan yayın durdurayım ben.
Yani yayını durdur.